Arkadaşlar gördüğünüz gibi DLS attığımız golleri puanlıyoruz. Başlıyorum direkt ilk golle. İnşallah video çeker artık. Sürekli videoda arıza yapıyor. Bu gol 10 üzerinden 8. Yanlışlıkla bir tanesine bastım. Tamam, bu gol 10 üzerinden 8. İkinciye bakıyorum. Bu gol 10 üzerinden 9. Güzel gol. Güzel. Üçüncüsü 10 üzerinden kaç vereceğiz? Siz de yorumlarda yazın. 10 üzerinden kaç puan verdiniz gollere? Uf, De Bruyne 10 üzerinden 9. Taktikli gol atmışız. Dördüncüsü Liverpool'a karşı atmışız. Güzel. Spezia 2 tane, Fulham'a 2 tane atmışız. Liverpool. Güzel. 10 üzerinden 8. Yakışır. Fulham'a karşı atmışız. Bakalım nasıl bir gol. Arkası dönük güzel. 10 üzerinden 8. Kaleci golü güzelleştirmiş. Sağ olsun. Yine Fulham'a karşı bakalım nasıl bir gol. Bakayım gole. Uf. 10 üzerinden 10. Brentford'a karşı. Bakalım gole. Free kick'ten. 10 üzerinden 8. Ya da 7 olsun, hadi 7 olsun. Çok 8 verdik. 3 golümüz kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi siz de yorumlara yazın. En çok beğendiğiniz gol hangisiydi yazın. Uy, yine güzel gol, 10 üzerinden 9. Gole bak la. Bakayım pası aradan güzel pas. Ciddi misiniz siz be? 10 üzerinden 7.